Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale yeni bölümüne beraberiz ve bu bölümümüzde arkadaşlar çekiliş sonucuna bitti arkadaşlar. 3 tane maç atacağız bu hesabımıza, çekiliş özel hesabımızla ve arkadaşlar videonun sonunda da gelen yorumlarla birlikte çekiliş yapacağız arkadaşlar. Sandıklarımızdan başlayalım. Altın taş barbar, geç bunu abi. Geç geç geç. Altın, bunlar tam çıktı. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeyim. Şöyle bir deste var. Diğer desteği azıcık değiştirdim. 3.3'lük bir deste oldu. Kullanacağız. Yalnız arkadaşlar harbiden dedim ki 6-7 bin beğeni acaba hani böyle bir 4000 civarı falan gelir diye düşünüyorum da 6-7 bin acaba çok mu istedim falan diye düşünüyordum video yaparken. Harbiden çok ciddiyim. Hatta Ömer abiyle konuşmuştuk, sordum abi işte çok mu falan filan diye. Videoya 10.000 beğeni geldi şu an itibariyle. Saat 30 Kasım akşam kaç? 24 civarı, 12 civarı arkadaşlar. Oha dev. Dedim ki çok istiyorum falan filan diye düşünmüştüm. Fakat gerçekten gördüm ki performansımız fevkalade arkadaşlar. Adamsınız harbiden. 10 numara 5 yıldız <clears throat> bir çekiliş oluyor. Ben de dedim ki yani biz ne dedik arkadaşlar? 6-7 bin olursa çekiliş hemen yaparım dedim. Ve videoya da gelen like sayısı 10.000. Dedim ki sonra arkadaşlar işte arkadaşlar madem böyle oluyor neden işte şey yapmadınız, diğer videolara bu kadar beğeni atmıyorsunuz dedim. Sağ olun, dünkü videoda yine arkadaşlar çok hızlı bir şekilde 1000 beğeni hemen geçtim. Videolara bu şekilde beğeni atarsanız harbiden çok mutlu olurum arkadaşlar. Hani bilmiyorum hani çok böyle gerçekten çok teşvik edici oluyor. Dediğim gibi arkadaşlar beğenilere bu şekilde abanın. Yani elden ele beğenelim. Çok mutlu ediyor insanı gerçekten. Diğer izlediğiniz YouTuber'lar da aynı şekilde arkadaşlar. Baktığınız adamın video atmış ve düzenli takip ediyorsunuz. Hani herkesin videosunu beğeneceksiniz diye bir şey yok. Tabii ki de bu öyle bir kaydı kesinlikle yok. Ama baktınız işte sevdiğiniz, düzenli takip ettiğiniz bir YouTuber arkadaşlar video atarsa beğen yani herhangi birisi de olabilir. Gerçekten insan çok mutlu oluyor. Tesla'yı düzgün yerleştirebildim, evet. <clears throat> Düzgün yerleştirdim. Bakıyoruz 8 iksir. O ölmez yalnız kardeş. Onu diyem de. Güzel, iyi gidiyoruz şu an arkadaşlar. Valkyrie'miz orada ince ince çalışıyor. Şuradan bir düzgün atalım fıçıyı. Evet, fıçıyı düzgün attım bu sefer. Tomruk atacak büyük ihtimalle. Atmıyor musun? O zaman ben aldım o kuleyi. Tamam. Çok güzel. Vur lan bir tane daha. Oğlum bir tane daha vur. Çarptırma şimdi bana ya. Tamam güzel. Tamam iyiyiz. Şu an çok iyiyiz. Gayet iyiyiz. O şekilde yani arkadaşlar. İlginize çok teşekkür ederim. İnşallah bir tane daha hediye hesap takipte kalın arkadaşlar. Daha fazla hediye hesap yapacağız arkadaşlar. Hoşunuza gitti, beğendiniz. Daha fazla hediye hesaplarla kullanmayan arkadaşlar vesaire oluyor. Bana ulaşıyorlar ama dediğim gibi iyi bir seviyede mesela en azından bu seviyede bir hesap olursa çekilişini bunu yaparım arkadaşlar. Herkes faydalanmış olur. Bunu da söyleyeyim. Hani çok düşük hesapların çekilişini yapmayı açıkçası düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü hani onu alacak insan da böyle birazcık hani çekilişe girdiğine uğraştığına değmiş olsun diye düşünüyorum. Ben şahsen evet şu an gayet iyi gidiyoruz. Setimizi çektik arkadaşlar. Rakibimizin tabii ki de birazcık düşük bir devinin olması bizi bir hayli avantajlı konuma getirmiyor desem yalan olur. Orada Tomruğunu da kullandı. Ben de buradan silahşörümü yerleştirdim. Vuruyoruz abi. Güzel.
900'e kadar düşürdük. Ters taraftan gelmeyi tercih ediyor. Ama 10 saniyede sanırsam o dev. <clears throat> Dönmedi mi lan o? <laughs> Dönmedi vallahi. Neyse sıkıntı değil ama. Döner diye düşünmüştüm. Sıkıntı yok. 1-0 ilk maçımızı kazanıyoruz arkadaşlar. Rakibimize iyi oyundu ve bol şans diyelim. Bu arada bu hesabın dediğim gibi iOS şeyi yok. Videonun sonunda da hesabı kazanan kişinin bana nasıl ulaşacağını arkadaşlar söyleyeceğim. Ona göre sonunu düzgün izlerseniz sevinirim. Mutlu olurum arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar hesap iOS'ta şifresini vesaire zaten hepsini vereceğim. Kafasına göre arkadaşlar değiştirebilir. Herhangi bir yere bağlı değilmiş zaten veren arkadaş da herhangi bir yere bağlanmadım abi demişti. Onun dışında arkadaşlar iletiler kısmından bana YouTube'dan direkt olarak ulaşacak. O yüzden hani bir yalan malan durum olmayacak. O yüzden iki kişi seçeceğim ben. Bakalım iki kişiden ilki bir hafta içerisinde ulaşmazsa ikinci arkadaş devreye sokacağım. O şekilde olacak arkadaşlar. Gelen 35.000 yorumun işte 35.000 yorumdu sanırsam. Evet, onların arasında seçeceğiz inşallah. Bakalım nasıl olacak. Herkes de bu komboyu mu kullanıyor lan? Hayırdır ya? Hayırdır kardeş? Al bir tane daha vur be. Bir tane daha vur. Ya alsan ölür müsün be? Gider vururduk bir iki tane. Öyle yani arkadaşlar. Yorumların içerisinden seçeceğiz. Düzgünce. Zaten program var onun. Ben kendim seçmiyorum arkadaşlar. Random bir program. Hop vurdursak mı? Bak şimdi. Valkür kuleye vurmasaydım be bari. Bir tane daha atalım. Bu arada az önce arkadaşlar 8. seviyeymiş ya. Bombacı attı ama biz iyi yerleştiğimiz için bombacı bizim için pek etkili. Çarpalım abi. Zaten fıçısını kullandı. Adamın internette biraz problem olabilir ya. Atıyor çünkü geç gidiyor vesaire. Dırırıt. Onun dışında arkadaşlar diyeceğim bir şey var mı çekiliş için? Var, dediğim gibi katılım gayet tatmin edici. <clears throat> Daha çok uzatsaydım daha çok kişi katılır mıydı? Evet ama sözü verdik bir kere arkadaşlar. Dedik ki 6000 çekiliş, 6000 beğeni olursa. Hani şöyle demiş olsaydım işte bir hafta süre var, işte haftaya kadar 7000 olursa falan deseydim. Eyvallah ama ben dedim ki 6-7000 olursa çekiliş yapacağım diye. Zaten eğer dün videosu hazır olmamış olsaydı arkadaşlar zaten ben çekiliş direkt yapacaktım ama dünün videosunu şey yapmışım, hazırlamıştım. O yüzden dedim hani ki bir gün daha bekleyelim falan. O şekilde devam ettik yani. Savaşlarımıza odaklanalım şimdi, bakalım neler varmış neler yokmuş. Evet. Pakasta. Düzgün attık mı? Evet. Abi Valkür çok sıkıntı be. Çarp. Düzgün çarp, güzel, tamam. Rakip güzel, gerçekten iyi ama yanlış yaptık. Neden diye soracak olursanız şimdi anlayacaksınız arkadaşlar. Bakın. İşte bu yüzden yanlış yaptık ama sıkıntı değil şu an. İyi ilerliyoruz dedik oğlum, ne vurdun lan oha. <laughs> Yuu. Dayıcım ne yaptın be? Döndüm o deste. Vallahi Valkür'e gitti.
Hop. Silahşör ölme be. Stay with us. Adamsın. Aldık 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 aldık. Kıvranma. Kıvranma kardeş. Vay dayıcım. Ahıyorsun. Ama 290 canı kaldı oranın ya. Alırız büyük ihtimalle şu an. Ama rakibimiz iyi oyuncuymuş. Allah var. Aldık vallahi son bir saniye kala aldık. İyi oyundu diyelim. Bruno Serafim. Bakalım bir maç daha yapalım arkadaşlar. Güzel. Deste güzel. Bakın bu desteği tavsiye ederim. Tesla yerine Cehennem Kulesi koyabilirsiniz mi? Yani çok fazla dev lav tası gelirse koyabilirsiniz. Onun dışında top atar koyabilirsiniz ama topu çok tercih etmiyorum. Ben bu ikisine birden vuruyor diye. Şöyle bir çarpma kullandıralım diyecektim ki. Rakibimiz çok değişik oynuyor. Oo, çarpmasını ıskaladı. Güzel. Ray geldi. Acaba bilerek mi savunma binamızı mı düşürmeye çalıştı yani? Valkür atabilirdik. Valkür atabilirdik. Yanlış bir hamle yapmış olabiliriz. Şuradan bir gidelim. Bir yoklayalım. Bir neyin var neyin yok. Bir dökül bakalım. Barbar marbar var mı? Yok. Anladım hocam. Anladım. Bu büyük zaten ona bayağı bir şey yapacak. Abi. Of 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 of. Vallahi var ya, adam bizi meletti meletti. Çarpmayı kullandırmıyoruz. Adamda bir hani bu anti zap olarak kastedilen deste var ya, ondan var ya. Abi orayı bırakacağım mecburen. Tamam kardeşim, suyunu çıkarma sen de ya. Adam da çarpma arkadaşlar. Çarpmaya odaklı. Hani çarpmayı kullandırayım rahatlayayım diye düşünüyor. Buz büyücüsü çok önemli bizim için. Valkürümüz çok hayati önem taşıyor. Şimdi büyük ihtimalle minion sürüsüyle falan gelecek. O yüzden bizim çarpma yerine kullanmıştık çarpmayı. Şu an bilmiyorum ne yapacağız. Şöyle yaparız. Çarpma döndü mü dönmedi. Güzel. Buz büyücüsünü ben niye buraya attım ki ya? Of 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 of. Sağda bak bir tane kaldı be. Lan bir tane kaldı ya. Adam bizi böyle böyle alacak ha. Vallahi böyle böyle alacak. Abi Valkür'le savundu yok ya. Bu adam bizi patates edecek arkadaşlar. Belli oldu. De onu atmadı. Güzel. İyi miyiz? İyiyiz. Ters taraftan atıyor ki bilerekten şey olsun diye. Evet, çarpmamızı şimdi hazır tutalım. Abicim alev topu niye atıyorsun? Ayıp değil mi ya? Vay be. Vallahi reis atarım buradan, hiç umurumda değil. Hop.
Şimdi şöyle bir çarpalım. Şöyle ikinciyi de atalım. Hoppa, bir tane vur be, bir tane vur be, bir tane vur be, adamsın. Çok güzel. Sugar. Çok güzel. Of, çarptı reis. Reis çarptı. Ay çok heyecanlıyım şu an. Çok heyecanlıyım. Vallahi vuramadı. Şu an iyi gidiyoruz. İyi miyiz? İyiyiz. Çok güzel. Hop. Dayıcığım. Öyle bir dünya. Hop. Vurdun. Abi 108 can kaldı ama. Çarpmanı kullandın değil mi sen az önce? Huhu! Aldık. Evet arkadaşlar 3 maçta kazandık. Güzel destek kullanmak isteyen arkadaşlara tavsiye ederim. Kullanabilirsiniz yani. Güzel 3'te 3 yaptık. 2400 kupada teslim edeceğiz arkadaşlar hesabı. Hesap zaten son şekilde bu 3. efsanevisi de şuydu arkadaşlar. Ben pek kullanmıyorum mezarlığı. Evet arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde çekilişimize başlayalım o zaman. Şanslı arkadaşımızı belirleyelim. Evet arkadaşlar çekilişe başlıyoruz. Fakat çekilişe geçmeden önce şunu söyleyeyim. Gördüğünüz gibi işte 29 Kasım yaptık. Bugün ayın 1'i arkadaşlar. Yani siz dediğinizde 1 olacak. Birinde arkadaşlar çekilişi yapıyoruz. 33.000 izlenmiş. Toplamda 36.000 işte anlık izlenmesi var. 10.000 civarı like, 57 tane dislike gelmiş. İnşallah dislike atanlardan birine çıkmaz falan diyormuşum. Onun dışında arkadaşlar 6-7 bin dedim burada. Yorum atarken arada atmazsan senin gördüğünüz gibi spam var. Burada çok fazla spam mesaj var. Bundan elimden geldiği kadar yine onarlamaya çalıştım ama yetişemedim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi işte baya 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 böyle katılan arkadaşlar var. Tabii ki de buradan seçmeyeceğim arkadaşlar. Rastgele gördüğünüz gibi şuradan arkadaşlar YouTube random diye böyle random yükledim arkadaşlar bütün yorumları. 28.367 tane yorum var arkadaşlar. 35.000 tane yorum yapıldı ama 7.000 tanesini almıyor kesinlikle. Sanırsam spam veya vesaire vesaire başka bir şeyden dolayıdır. Onun dışında arkadaşlar kazanan arkadaş bana nasıl ulaşacak onu hemen söyleyeyim. Şuradan Ömer abinin sayfasına gelelim. Yani bu herhangi bir sayfada oluyor. Yani sadece Ömer abi öyle tanıdığım bildiğim birisi de şey yapıyorum. Buradan ileti gönder diyorsunuz abi. Şöyle yazıyorsunuz mesela ben kazandım abi diyorsunuz. Yazamadım. Ben kazandım abi diyorsunuz, tamam mı? Ben zaten buradan direkt tıklayacağım ve adamın profiline gideceğim arkadaşlar. Buradan YouTube'dan hakkında kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Bu Social Blade sizde çıkmaz. Yani yüklemeyen arkadaşlar onu söyleyeyim. Hakkında kısmına geliyorsunuz ve ileti gönder diyorsunuz arkadaşlar. Buradan bana abi ben kazandım. İşte Facebook adresim şu, bana işte Twitter'ım şu veya vesairem şu. Bana buradan ulaşabilirsin ya da telefon numaram şu vesaire vesaire. Telefon numarası vermeyin ama size arkadaşlar. Bana Facebook adresi vesaire verin. Ben size oradan bilgileri, kazanan arkadaş oradan bilgileri ulaştırırım arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. YouTube Random'dan arkadaşlar şu an tıkladığım anda Random the pick winner diyor arkadaşlar. Rastgele birini seç diyor. En çok yorum alanı seç falan. Bir de ben çıkıyormuşum. Düşünsene arkadaşlar, burada ben çıkıyorum falan. Bayağı komik oldu. Neyse, iki kişi seçeceğim arkadaşlar. Birinci arkadaş çekiyoruz ve Erbay Royal katıldım gitti demiş. 12 tane yorum yapmış arkadaşlar. 237. sayfada ve 24.000. yorum arkadaşlar. Erbay Royal. Erbay kardeşim sen bana aynı şekilde şuradan yine göster Ömer abinin sayfası. Ömer abi hakkını helal et bu arada. <laughs> Ömer abinin sayfasından şuradan geliyorsunuz. Yani Ömer abinin sayfasında tabii mesaj atmayın sakın. Gelin buradan benim sayfamda hakkında kısmına gelin. Kendinize gönderemiyorsunuz arkadaşlar iletiyi. O yüzden buradan gösteriyorum. Burada arkadaşlar hakkında kısmına geliyorsunuz. İleti gönder diyorsun ve kardeşim Erbay kardeşim bana gönderiyorsun. İkinci tarihliye de bakalım, belki Erbay ulaşmazsa bana diye. Doğan oyunda Dogi 4 yorum yapmış ve katılıyorum demiş arkadaşlar. Bu iki tane arkadaşımız eğer Erbay kardeşimize bir hafta içerisinde ulaşamazsam, bir hafta içerisinde benimle irtibata geçmezse Doğan oyunda Dogi kardeşimiz kazanmış oluyor. Bu iki arkadaşı tebrik ediyorum. Gerçekten katılan herkese de, yorum atan, beğenen herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videoda güzel beğeni atarsanız memnun olurum. Onun dışında arkadaşlar takipte kalın. Daha fazla çekiliş, daha fazla bu tarz video gelecek arkadaşlar. Bunun emin olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay.